Meva. Meva, bir el salla bakayım. Şimdi oyun başlayacak.
Abi gol atacaksın ha.
Evet.
Sence kimin takımı? Mavi takım mı, kırmızı takım mı?
Tabii ki mavi.
Evet gençler, hazır mıyız? 3, 2, 1.
Vur Miray.
Topu yerden oynuyoruz gençler. Dakikamız başladı.
Vur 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 vur.
Evet. Evet gençler, yerden atıyoruz. 10 dakika içinde.
Gol.
Kırmızı 1, mavi 0. At bakalım. Kırmızı 1, mavi takım 0.
Yaklaş yaklaş Miray. Miray vursana Miray.
Ah be. Bir daha. Hadi mavi takım.
Mücadele çetin.
Geliyor geliyor geliyor, top geliyor.
Evet, biraz daha yavaş, biraz daha yavaş. Kırmızı takım 1, mavi takım 0.
Evet mavi takım, haydi.
Yaklaş Miray, önünü kapat.
Haydi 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 mavi takım. At şunu artık.
Miray bak Miray.
Elle oynamak yok.
Hadi oğlum, ne sağa gidiyor, niye çekiliyor?
Evet, durum 1-0.
Evet, çıktı.
Devam devam devam.
Yanlış yere oynadın. Hadi Meva. Hadi Meva, mavi takımı kurtar. Vur bir tane. Vur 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 öbür tarafa. Başarabilirsin.
Bu tarafa doğru.
Yanlış yere atma.
Miray Miray. Elle vurdu.
Oo.
Evet. Yok olmadı.
Kırmızı takım güçlü galiba.
Top hep burada oynanıyor onun.
Evet.
Miray yakalasana.
Hadi mavi, hadi mavi takım.
Miray dön arkanı Miray.
Haydi. Haydi. Kaleci çok iyi ya.
1-1.
1-1.
Durum 1-1.
Vur hemen topa vur.
İki takım da eşit puanda.
Gidiyorsun biraz sürünebiliyorsun herhalde.
Gençler çok fazla ileri geri yapmıyoruz. Tamam, çok fazla bu şekilde yapmıyoruz. Genelde yan oynamaya çalışıyoruz. Biraz daha geri gel. Geri gel. Biraz daha geri gel. Geri gel. Evet, hazırsanız. Şu an durumlar eşit.
Miray vur.
1-1. El yok, el yok, el yok.
Evet kale.
Dikkat bir şekilde el yok.
Vay, hadi.
Meva vur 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 Meva vur vur.
Dikkat edin birbirinize.
Heh. Mavi takımın gururu ya.
Kırmızı takım 2, mavi takım 1.
Miray.
Kim? Maviler mi? Böyle söyleyin o zaman. Evet, 3, 2, 1. Şu an 2-1 kırmızı takım önde.
Aa.
3-1. 3-1 kırmızı takım önde. Bir saniye bekliyoruz.
Aa.
At bakalım topu.
Topu yere at topu.
Topu buraya Mevacım. Kızım ver ver. Oyunu başlatacak.
Daha başlamadı, daha başladım.
Oyunu ver, oyunu başlatsın. İşte topu ver.
Topu abiye ver.
Kırmızılar çok heyecanlı.
Evet, hazır mısınız?
Miray bak Miray.
3, 2. Şu an 3-1 kırmızı takım önde.
Miray vursana.
El yok, el yok. Ellere dikkat.
Miray vursana.
Evet, kaleci çok açılma.
<laughs>
Evet, gözlü ver istersen.
Geliyor geliyor.
Top Meva uyuma.
Eliyor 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 eliyor.
O elle oynama var. Elle oynama var.
El yok gençler.
Şu an 3-1 kırmızı takım önde. Mavi kaleci, mavi. Çok fazla açılma. Ondan gol yiyorsun.
Haydi.
İtmeyin birbirinizi. İtmeyin birbirinizi. Miraycığım korkma, vur, bir şey olmaz. Bir şey olmaz o. Kale, kale bu kale ufaldı iyice.
Evet gençler, hazır mısınız? Evet, 2, 1.
Evet, genişletelim.
Bakacağım. Son 4 dakikanız.
Evet, geniş.
Mavi başarabilirsin mavi.
Evet, şu an durum 3-1.
Hadi mavi. Hadi mavi. Aa.
Aman aman aman. <laughs> Çok güzel.
Meva sen kızım, sen mavi takımsın. Bu tarafa atacaksın. Geldi geldi, top geldi. O tarafa ha. Heh, vurun. Ya, Meva oyuna bak, oyuna.
Sen mantıklısın. Vur Miray ileriye.
Bak orada kızım.
Evet, durum hala aynı. 3-1. Hadi bakalım.
Ha, pas.
Aferin kaleci.
Ay, tamam. Ha.
4-1. 4-1 kırmızı takım önde. Topu ver bakalım. Topu ver. Evet, 3, 2, 1. Evet, 3, 4-1 kırmızı takım önde.
Miray yaklaş, Miray, Miray, Miray. Miray gitsene, topa yaklaşsana.
Kaleci geçilmiyor ya. Nasıl bir kaleci bu ya?
Yaklaş oraya doğru, yaklaş.
Meva pası.
Geldi. Oo. Hey, olmadı sen. Sen çok elle oynuyorsun. El olmaz, el olmaz.
Fol var.
5-1. Kırmızı takım önde. 5-1. Evet. Son 1,5 dakika civarı kaldı. Ver bakalım. 3, 2, 1.
Miray, Miray, Miray.
Yoksa önde yani. Şu boşluğu.
Yavaş tut topu, bekle.
Evet, durum 5-1, kırmızı takım önde. 5-1 kırmızı takım önde.
Arkanda.
5-1 kırmızı takım önde.
Bekle, bekle. Bunlar daha ip düzeltecek.
Ha. Maç.
Tamam.
Ya topu kaçırmaya çalışıyorum ben.
Aman aman aman.
Hadi bir daha. Aferin.
Oo.
Yavaş yürü.
Bravo Meva, bravo. İşte bu.
Evet gençler.
Top dışarıda.
Çalıyorum. 5-1 kırmızı takıma kocaman bir 6 mı? 6 olmuş. 6-1 kocaman alkışlıyoruz.
Tamam.